Evet, herkese merhaba. Bugün Lazy Notes uygulamasına bakacağız. Evet, bu uygulama Apple'ın gözünden kaçan bir uygulama. Şimdi uygulamayı hemen göstereyim size. Evet, uygulama gördüğünüz gibi App Store'da burada gözüküyor. Tıkladığımız zaman sanki bir not uygulaması gibi gözüküyor. Ama esasında bunu açtığımız zaman burada App Store'daki uygulamaları görüyorsunuz. Esasında bu uygulama, bu ücretsiz uygulamaları indirdiğiniz bir olay var. İsmi AppCola. Onu ayrı bir şekilde kurmanız gerekiyor. Lazy Notes o uygulamanın tanıtımını yapıyor gibi bir şey. App Store'a reklam yapmışlar sanki. Ücretsiz uygulamaları nasıl indirdiğinizi gösteriyor, nasıl indirebileceğinizi gösteriyor. Bu uygulama sayesinde ücretli uygulamaları ücretsiz indirebiliyorsunuz. Mesela burada G T A Vice City var. Hemen buna install dediğiniz zaman yükle diyorsunuz ve buraya indirmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Tabi siz bunu yapmaya kalktığınız zaman sizi App Store'a atabilir. Şu şekilde tıklarsınız, install tıkladığınız zaman App Store'a o G T A'nın olduğu kısmı atacaktır. O şekilde kalacaktır. Bunu yükledikten sonra şunu yapmanız gerekiyor. Safari'yi açıp şu şuraya yazdığım şuradaki siteye, şurada yazdığı gibi bu siteye gidip buradan download diyorsunuz. Tamam diyorsunuz buradan ve buraya bir profil kuracak ve buraya bir tane daha uygulama inmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Bu esasında tarayıcı üzerinden indirilen uygulama. Bu App Store'da reklam yapmak amaçlı, öyle nasıl soktularsa sokmuşlar bir şekilde Apple'ın güvenlik sistemini atlayarak App Store'da yayınlamışlar ve AppCola gördüğünüz gibi bunu açarak güvenilir olmayan diyor şu anda. Bunu ayarlardan şu şekilde ayarlar, genel, profil kısmına gittiğiniz zaman buradan güven demeniz gerekiyor. Güven dedikten sonra bu uygulamada açılacak. Gördüğünüz gibi ikisinin tasarımı da her şeyi de aynı. Eğer ki indiremezseniz bundan App Store'a atarsa buradaki verdiğim siteye gidip bunu yüklemeniz gerekiyor. Buradan da mesela bir ücretli uygulama indirelim. Buradan App Store'dan bakalım. Facetune uygulamasına bakalım. İkisini de şu anda kullanabiliyoruz tabii ki. Ben bunu kullanayım. Evet, Facetune buraya çıktı. Install dediğimiz zaman buradan tamam diyoruz ve yükle diyoruz. Gördüğünüz gibi indirme işlemi başlıyor ve cihazınıza bu şekilde kuruyor. Evet, Apple zaten bu sorunu büyük ihtimal çözecektir. Lazy Notes uygulamasını kaldıracaktır diye düşünüyorum. Bu AppCola uygulamasını ücretli uygulamaları indirmek için kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir uygulama. Tabii ki App Store'daki her uygulama yok. Bunu belirteyim. Ee, sorunlar olabilir. Şu anda bunda iOS dokuz nokta üç beta sürümü var ve çalışıyor gördüğünüz gibi, indiriyor şu anda. Evet, inen uygulamaya da şöyle hemen bir bakalım. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde açılıyor ve sorunsuz bir şekilde de kullanabiliyoruz. Evet, bu bölümde bu şekildeydi. Sorularınız varsa yorumlar kısmına sosyal hesaplardan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Yeni gelecek videolar için tabii ki takipte kalın.